Selam millet, ben Şefik ve bu da Palworld. Baştan söyleyeyim, bu bir oynanış videosu olmayacak. Onun yerine oyunla ilgili bazı şeylerden bahsedeceğim. Özellikle de güncelleme sorunundan bahsedeceğim. Ama önce hatırlatmamı yapayım. Kanala destek olmak istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda oyunla ilgili görüşlerinizi, sorularınızı ya da bu konuyla ilgili yorumlarınızı yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Şimdi oyunda şöyle bir sorun var. Çıktığı günden itibaren bu sorun vardı. Oyun biliyorsunuz hem P C'ye çıktı hem de Xbox'a çıktı. P C'de Steam'den satın alabiliyorsunuz. Aynı zamanda Game Pass üzerinden, Xbox uygulaması üzerinden de oyunu alabiliyorsunuz, indirebiliyorsunuz, oynayabiliyorsunuz. Yalnız iki platform arasında şöyle bir sorun var. Aslında bu sadece bu oyuna özel bir sorun değil. Başka oyunlarda da aynı sorun yaşanıyor. Oyunu Steam'den aldıysanız ve oynuyorsanız oyununuz çok daha güncel, ee, bazı hatalardan arındırılmış bazı özellikler gelmiş durumda. Ama Game Pass'ten aldıysanız ya da Game Pass sahibi olarak oynuyorsanız, ki ben de onlardan biriyim, orada oyununuz o kadar güncel değil. Şöyle ki en başta oyun ilk çıktığında zaten şöyle bir eksik vardı. Yani bu oyun aslında oyunun kendisinde vardı ama sonra hemen Steam'de onu hallettiler. Ee, Game Pass tarafında, Xbox tarafında ise güncelleme beklenmesi gerekti. Oyuna girdiğinizde çıkamıyordunuz. Yani quit butonu yoktu oyunun menüsünde. Sonra güncellemeyle bunu Steam'e getirdiler. Birkaç gün bekledikten sonra neyse ki e, bir güncellemeyle Xbox tarafına da Game Pass tarafına da geldi. Yani Alt F dört ile çıkıyorduk oyundan. Çok sağ olsunlar bir quit butonu eklediler. Sonrasında aslında iki önemli konu var. Bir tanesi hala çözülmemiş durumda Game Pass tarafında, e, Xbox tarafında, Steam'de o sorun çözüldü. Şimdi ben de oyuna başlarken tabii ki işte karakterimi yarattım, dünya yarattım, oyuna girdim, gayet oynadım, videolar çektim vesaire. Sonra o videoları izlerken fark ettim ki, aslında oynarken fark etmek gerekiyordu ama dikkat etmemişim. Karakterimin ismi Player sekiz yüz elli dokuz mu ne, öyle bir şeydi. Ya ben bu karakter ismini değiştirmedim mi, bir yere girmedim mi, bununla ilgili bir şey karşıma çıkmadı mı diye düşündüm. Bazı oyunlarda çünkü karakter yaratırken isim değiştirme e, kutusu oluyor. Direkt değiştiriyorsunuz. Bazen hakikaten gözünüzden kaçabiliyor. Ya dedim ki ben bu ismi değiştireyim. Aradım aradım bulamadım. Sonra yeni bir dünya yarattım. Yeni bir şey deneyeyim dedim. Hani yaratırken mi acaba bunu yapıyoruz? Orada da bulamadım. Sonra araştırdım ve fark ettim ki oyuna karakter ismi değiştirme eklememişler. Ee, ya aslında şöyle var. Steam'de oynuyorsanız oyunu, oyunu yaratırken bir edit butonu var üstte. Ona basıyorsunuz, karakter ismini değiştiriyorsunuz ama benim gibi Game Pass'te oynuyorsanız böyle bir buton yok. Ya aslında gözden kaçırmamışım. Böyle bir buton yokmuş. Böyle bir eksik var. Ee, ama bu isim değiştirme olayı oyuna bir kere başladıktan sonra zaten onu yapamıyorsunuz. Steam'de de olsanız. Ee, yapımcılar bunu getireceklerini söylemişler. Ama en azından oyunu Steam'de oynuyorsanız oyuna başlarken karakter ismini değiştirebiliyorsunuz en başta. Game Pass tarafında, Xbox tarafında bunu yapamıyorsunuz. İkinci konu şu. Biliyorsunuz oyunda bir sürü canavar topluyoruz. Onlarca, yüzler, ya yüzden fazla canavar var ama siz zaten habire topluyorsunuz, böyle kutuya koyuyorsunuz, koyuyorsunuz. Aynı canavarlardan bir sürü oluyor. Ve ne bileyim bazılarına daha e, özen gösteriyor olabilirsiniz. Yani aynı canavarın farklı bir tanesini level'ını atlatmışsınızdır. İşte onun partide gezdirmek istiyorsunuzdur ya da belli bir işe e, Belli bir işi yapsın istiyorsunuzdur. Haliyle onları ayırt etmeniz gerekir. Yani hepsinin ismi aynı olduktan sonra onları ayırt edemeyebilirsiniz. Yani level'ına da bakabiliyorsunuz ama bir ayırt etmek gerekiyor. Burada canavarlara isim verme olayı var. Steam'de bu olay mevcut. Yani Steam'de oynuyorsanız oyunu canavarların isimlerini değiştirebiliyorsunuz. Palbox'a giriyorsunuz ya da işte partide bir e, partinizi açıyorsunuz. Oradan bir canavara tıklıyorsunuz. Detaylarına giriyorsunuz. Sonra sol üstte bir edit butonu var. Ama Game Pass'te oynuyorsanız ya da Xbox'ta oynuyorsanız bu buton yok. Haliyle canavarların isimlerini değiştiremiyorsunuz. Ee, yani işleri kolaylaştıran bir şey. Belki yani çok kritik bir şey değil ama bu özellik henüz yok. Şimdi bu işte Steam'de var, Game Pass'te yok. Steam'de var, Game Pass'te yok olayının sebebi de şu. Normalde bir oyun, işte büyük bir oyun özellikle, büyük bir firmanın oyunu e, güncelleneceği zaman yama tüm platformlara giriyor ve her yerde çıkıyor. Ama daha küçük e, firmalarda, ki küçük derken sadece bağımsızlardan ya da çok çok küçük stüdyolardan bahsetmiyorum. Bu sorun başka oyunlarda da yaşanabiliyor. Konsol tarafında bir sertifikasyon olayı var. Bu da aslında güncellemeleri geciktiriyor. İşte büyük firmalar bunları önden çözüyor. Ya da çözüldükten sonra yamaları her yere yayınlıyor. Ama işte Pocket Pair e, burada güncellemeleri yayınlarken, ki özellikle ilk güncelleme çok geç geldi. Steam'de çok çabuk hemen güncellemeyi basıyorsunuz. Ama Game Pass tarafında, Xbox tarafında tabii konsol üstünden e, işte ya da Sony'de de muhtemelen, oyun tabii Sony'de yok, sadece Microsoft e, platformlarında var diye düşünün. Hani böyle sorunlar yaşanıyor ve şu an böyle Game Pass'te oynuyorsanız bazı şeyler geriden geliyor. Sadece bu bahsettiğim iki üç konu değil. İşte oyunla ilgili belki çok kritik bir şey başınıza gelmemiştir. Bir bug olmamıştır. Belki bir şeyden e, karakteriniz ölmemiştir, canınız yanmamıştır ama oyunda tabii ki bazı geliştirmeler yapılıyor. Yama notlarını zaten oyunu Discord sunucusundan takip edebilirsiniz. İşte orada mesela oyunun çökmesiyle ilgili bazı sorunları çözebiliyorlar. İşte karakterle ilgili ya da işte canavarlarla ilgili işte sağlık sorunları, işte bazı saldırılar, aksiyonlar, bunlardaki ufak tefek sorunları sürekli gideriyorlar. Yani yapımcılar e, çıkardı ama salmadı. Sürekli olarak güncelliyorlar, ediyorlar. Ve bu sayede oyun gelişiyor. E, ama dediğim gibi yamalar geç geliyor. Yani şöyle diyeyim. Son ben bu videoyu çekerken Steam'deki yama numarası sıfır bir dörttü. E, hatta sıfır bir dört sıfırdı. Xbox'ta sıfır bir bir üç. Yani bir dörtten bir üç arada bayağı bir fark var. Haliyle bazı özelliklerde çok geç geliyor. Bu sorun sadece bu oyunda olmuyor bu arada. Mesela Cities Skylines iki çıktığında biliyorsunuz inanılmaz performans sorunlarıyla çıkmıştı. Ee, hemen tabii güncellemeler oyunun içeriğinden ziyade ya da işte oyunun işleyişinden ziyade direkt performansa yönelik güncellemeler geldi. İlk güncelleme geldi Steam'e. Ben de oyunu Game Pass'ten oynuyordum. Bir türlü gelmiyor güncelleme ve özellikle araya hafta sonu girdi bir de oyunun e, Paradox'un forumunda millet artık isyan etti ya, böyle saçma şey mi olur? Hani işte Paradox belki çok küçük bir firma değil. Belki çok büyük de bir firma değil ama en azından bu yama sorununu ya da bu yama e, yayınlamasını senkronize bir şekilde halledebilirlerdi diye düşünerek bayağı bir insan isyan etti. Neyse sonra yamalar çıkmaya başladı ve, son, ve biraz daha senkronize ettiler. Yani daha eş zamanlı çıkarmaya başladılar.
Pocket Pair tarafında bu birazcık sorun. Şimdi oyun e, takip edenler vardır. Beni Twitter'dan da takip ediyorsunuz. İnanılmaz bir fenomene dönüşmüştü zaten ama e, anormal noktalara geldi iş. Şöyle ki oyunun Steam'de on iki milyondan fazla sattığı, yani on iki milyon civarı sattığı açıklandı. Xbox tarafında da yedi milyon kişinin oyunu oynadığı açıklandı. Bu yedi milyonu satın alanlar da dahil, Game Pass'te oynayanlar da dahil. Bu arada satın aldıysanız en başta çıktığında çok şanslısınız. O zaman seksen doksan liraydı. Bugün dokuz yüz lira oyun. Yani müthiş bir zam yaptılar. Ya satın almak istiyorsanız hem güncelleme açısından hem de fiyat açısından artık Steam daha uygun. Ama Steam'de de oyun ucuz değil. Ee, orada da on beş dolardı, dört yüz elli lira falan gibi bir şey diyor. Yani hala pahalı. O yüzden ben de Game Pass'te oynuyorum. Belki birçoğunuz orada oynamayı tercih ediyorsunuz. Ama e, artık satın alamıyorsunuz. E, çok pahalı. Zaten satın alsanız da dokuz yüz lira verip zor güncellenen bir oyunu e, oynamış olacaksınız. O yüzden illa satın alacağım diyorsanız Steam'den alın. Ama sonuç olarak ortada on dokuz milyon oyuncunun aldığı, oynadığı bir oyun var. Tabii ki müthiş bir şey. Oyun bu kadar patladı, büyüdü, etti. Haliyle Microsoft da e, buna tepkisiz kalmadı. Şöyle ki oyun biliyorsunuz P C dışında Xbox, e, PlayStation'da yok. Xbox tarafında var. E, belki onlar da böyle bir patlama beklemiyordu ama bir fenomen oldu oyun. Haliyle onlar da yardım etmek istiyorlar. Ve bir on dokuz milyon duyurusuyla eş zamanlı olarak e, Microsoft da yedi milyon Xbox oyuncusu oyunu oyun dedi. Bu ne demek? Üçüncü parti oyunlarda bir rekor demek. Daha önce yanlış hatırlamıyorsam Hi-Fi Rush böyle bir e, başarıya ulaşmıştı. Yani üçüncü parti oyunlarda çıkışında en çok oyuncunun oynadığı oyun olmuştu. Şimdi tabii ki yedi milyon e, Palworld bu ünvanı ele geçirdi. Burada da artık Microsoft topa girmiş durumda. Nedir bu? E, onlara yardım etmeye, destek olmaya çalışıyor. Şimdi Pocket Pair e, bir uzak doğu Japon bir stüdyo. Çok büyük bir stüdyo değil ama Microsoft tabii ki bu süreci hem kendi faydasına, e, hem kendini düşünerek hem de oyunu düşünerek, belki de oyuncuları da düşünerek. Yani burada e, bu yüzdeleri da siz dağıtırsınız artık kendi bakış açınıza göre. Burada demişler ki madem bu oyun çok tuttu, e, Xbox platformunda da işte Game Pass'te de çok oynanıyor, o zaman biz yardım edelim. Haliyle burada topa girmişler. Şöyle bir e, durum yapmışlar. Oyun serverda oynamak isteyenler için, dedicated serverlar için orada bir destek e, sağlama kararı almışlar. İşte onun dışında mühendislik kaynağı veriyorlar ki oyunun optimizasyonuna yardım etmek için hem ekran kartı hem de e, RAM bellek e, optimizasyonu için yardım etmek istiyorlarmış. Bununla ilgili de yine onlarla beraber çalışarak onlara destek veriyorlarmış. Ama en önemlisi en azından oyuncu tarafından düşündüğünüzde bu güncellemelerin tüm oyuncular için e, çıkış yapması. Yani bunu e, eşitlemek istiyorlar, senkronize etmek istiyorlar. Yani Palworld güncellemeleri böyle Xbox tarafında geç çıkmasın. Yani Steam'de nasıl e, hızlı ilerliyorsa bu tarafta da hızlı ilerlesin ki oyuncular hem güncel içeriğe hem e, e, daha hatasız bir oyuna ve dediğim gibi belki çok e, belki birçoğunuza çok basit gelecek ama işte isim değişikliği bilmem ne ufak tefek özelliklerinde gelmesi için yardım edeceklermiş. Şu ana kadar bu çok gecikti. E, bu güncellemelerdeki eş, eşleşmeme durumu e, biraz can sıkıcıydı. Belki çok kritik bir şey yaşamadınız dediğim gibi ama en azından bundan sonrası için Microsoft Pocket Pair ile anlaşarak E, daha doğrusu işbirliği yaparak e, bu süreci hızlandıracağını söyledi. Ve sonuçta da bu oyun e, fenomen olmaya devam ediyor. E, aslında zirvesini gördü bence. Yani eş zamanlı oyuncu konusunda bir zirveyi gördü. iki nokta bir milyonu gördü. Hani ilk başta bir milyon oldu, bir buçuk oldu falan, daha ne kadar çıkacak dedik. Hani bunun bir şeyi, bir zirvesi olur. Sonrasında oraya bir daha kolay kolay bir oyun çıkamaz. Ki bu oyun paralı bir oyun. Hani bedava bir oyun da değil. Ama en sonunda beş gün önce bu videoyu çektiğimde, yani galiba e, ayın kaçına geliyordu? yirmi beş yirmi altı Ocak olabilir. O zamanlarda iki nokta bir milyonu gördü. Sonrasında yavaş yavaş iniyor ama yani bu kayda değer bir inişti. Yani milyonlar oynuyorken bir oyunu bu çok e, düşük bir rakam değil. Ben bu videoyu çektiğimde bir buçuk milyonu görmüştü yine son yirmi dört saat içinde. Zirvesini görse de bu oyun oynanmaya devam edecek. Sonuçta içeriği de güncellenmeye devam edecek. E, bunun en azından bir yıl erken erişimde kalacağı açıklanmış zaten. Bu ne demek? Bir yıl boyunca hem oyun teknik açıdan gelişecek hem de tabii ki içerik açısından e, zenginleşecek. Haliyle de e, bu oyun geliştikçe, büyüdükçe oynanmaya devam edecek ve e, Microsoft'un da en azından Game Pass Xbox tarafında topa girmiş olması güncelleme sorunu yaşayanlar için önemli diyorum. E, ben daha önce Palworld videosu iki tane çektim. Şimdi normalde benim kanalı takip edenler biliyordur. Ben her yeni videoda yeni bir oyun tanıtmaya çalışıyorum. Ben bu formata geçtiğimden beri her e, videom yeni bir oyuna dair oluyor. İşte her seferinde yeni oyunlar tanıtmaya çalışıyorum. Tabii Palworld'da çıktığında video çektiğimde kanalın e, sınırlarının çok üstüne çıktı. Normalde benim bir videom bir iki üç gün geçtiğinde, bir günde olmaz tabii de üç dört gün geçtiğinde bini geçiyorsa izlenmesi benim için okeydi. Hani o bile bir şeydi çünkü yıllardır düştü olan bir kanal. Ama Palworld videosu çektiğimde iki, iki tane, e, iki gün arayla iki tane yayınladım. Bir tanesi beş bini, bir tanesi on bini geçti. Tabii ben burada direkt bu oyun üstüne gidebilirdim. Daha çok video çekeyim, daha çok izlenme gelsin. Zamanda arka yapmıştık. Sonra başımıza bela olmuştu. İşte o zamandan takip eden kaldım bilmiyorum. Ama şimdi bu oyun üstüne çok gitmedim. Ben yine diğer oyunlardan devam ediyorum. Bazı oyunları tekrar ettiğimde o farklı oluyor. İşte Finals'a, W R C'ye vesaire ama onun dışında her videoda yeni oyuna e, devam ediyorum. Bu videoyu çekme amacım tabii ki bu oyunu e, arada oynuyorum. Her ne kadar Enshrouded'a geçmiş olsam da bu arada bilmeyen varsa Enshrouded'u mutlaka denesin. Benzer türde çok daha iyi bir oyun bence. Ee, ama tabii Palworld'un başka bir avantajı var. Yani silahlı Pokemon'lar dediğinizde akan sular durdu. Ee, oyunda öyle patladı ama sonuç olarak ben bu videoyu biraz da e, hem bu bilgilendirmeyi yapayım istedim. Çünkü ben de bu sorunu yaşıyorum. E, hem kanalı Palworld için takip etmeye başlayanlar için de haber vermiş olayım. Hani sonuçta ben seri çekmiyorum. Seri çekmeyi bırakalı çok oldu. Canlı yayın yapmayı bırakalı da çok oldu ki bir yakın zamanda bir acaba tek tük yayın yapsam mı dedim. Ama işte iş güç, e, fırsat olmuyor. Ama e, bu da bir bilgilendirme videosu olsun diyerek bu videoyu çektim. Ama diğer videolarda yani bir daha Palworld videosu çeker miyim? Tabii ki önünde çok radikal yenilikler olur, bir şey olur.
Ya da kafama eser bir şeyler yaparım ama e, genel olarak e, yeni oyunlara ilk bakış videoları çekmeye devam edeceğim. Bunu da söylemiş olayım. E, bu sorun çözülürse bu arada, bu güncelleme sorunu, içerik e, yani yama gelmesi vesaire. Çünkü şöyle bir şey var, bu senkronize olmaması bu arada. E, bu senkronizasyonun olmaması şöyle bir sorun da doğuruyor. E, iki taraf birbiriyle oynayamıyor. E, yapımcıların planlarında bu var. Yani Steam'de oynayanlarla Game Pass'te, Xbox'ta oynayanları bir arada oynatma planları var ama buna bence daha bir, bayağı bir zaman var. Önce yamaların senkronize olması lazım. Ama onun dışında sorunlar çözüldüğünde çok daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. Biraz e, çorba oldu sonlarda video anlattıklarım ama e, aklımdakilerin hepsini anlatmışımdır diye düşünüyorum. Ve bu videoyu burada sonlandırıyorum. Başka bir oyun videosunda görüşürüz.